Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalım olan Hakan Sapmaz Show'a hoş geldiniz. Bugün yine Akçay'dayız. Sokak röportajlarında 15. haftanın sorusu iyi bir sevgili nasıl olmalıdır diye soracağız Akçay'daki insanlarımıza. Bakalım cevaplar neler olacak. Haydi video geçelim. Onur, iyi bir sevgili nasıl olmalıdır?
Abi iyi bir sevgili nasıl olmalıdır? Dürüst olsun, kendine sadık olsun.
Tipe önem verir misin?
Veririm.
Mesela?
Mesela nasıl olur işte?
Esmer, sarışın, buğday tenli, Arap.
Fark etmez.
Yani?
Hepsi olur yani tipine göre. Şimdi bazı esmer var, çirkin, bazısı var güzel. Değişir yani.
Hiç güzel önem verir misin?
Veririm.
Böbrek, dalak falan.
Öyle kalbi olsun. Kalp şart.
Teşekkürler.
Bir şey değil abi.
İyi bir sevgili nasıl olmalıdır?
İyi bir sevgili öncelikle düşünceli olmalıdır.
Mesela?
Mesela ne bileyim sevgilisinin isteklerini yerine getirmelidir. Ondan sonra güler yüzlü olmalıdır.
Zengin olması gerekiyor mu?
Yok hayır. Gönlü zengin olsun.
Tipe önem veriyor musun?
Evet.
Mesela nasıl biri olsun istiyorsun?
Biraz uzun boylu olabilir.
Başka?
Onun haricinde bilmiyorum. Bana yakışsın yeter.
Esmer, sarışın, buğday.
Sarışın.
Sarışın.
Tabii.
Teşekkürler.
Rica ederim, iyi günler.
İyi bir sevgili nasıl olmalıdır?
İyi bir sevgili bana göre abi dürüst olmalı, yalan söylememeli, her şeyi doğru doğrusuna. Kimsenin giyimine, kuşamına fazla karışmamalı bence. Yani nasıl diyeyim? Kendine göre takılmalı mesela. Yani nasıl diyeyim?
Kıskanç mısın?
Heh?
Kıskanç mısın?
Fazla kıskanç değilimdir abi ama mesela hani açık giyinebilir şey olabilir. Herkesin kendi giyimi, herkesin kendi şeyi. Dürüst olsun, sadık olsun, yalan söylemesin. Herhangi bir ihanet şeyinden ihanet yapmasın yani. O benim için yeterli yani. Güzel olsun, kalbi güzel olsun. Dış görünüşü benim için çok önemli değil mesela. Yani insanın ilk önce içi önemli bana göre.
Nefes alsın değil mi?
Nefes alsın yeter abi.
Teşekkürler.
<laughs> Rica ederim.
İyi bir sevgili nasıl olmalıdır?
İyi bir sevgili olmamalıdır.
Neden?
Neden? Çünkü böyle çok güzel.
Kafam rahat.
Çok güzel. Genç kalmanın sırrı.
Bu arada yaşınız kaç?
19.
19. Gösteriyor ama, değil mi?
<laughs> Çok.
Hiç olmadı mı?
Ne olmadı mı?
Sevgiliniz.
Olmuştur muhakkak.
Sonra yok oldu falan.
Yok oldu, evet. İyi oldu.
Memnunum. Kafam rahat.
Çok. Gerçekten. <laughs> Herkese öneriyorum. Mutlu hayatın sırrı sevgilisizlik.
Teşekkürler.
Rica ederim.
İyi bir sevgili nasıl olmalıdır?
İyi bir sevgili yani öncelikle tabii yanıma yakışan, el ayağı düzgün. Yani böyle muhabbetleri saracak biri olmalıdır. Yani biz bundan önce çok şey yaşadık tabii. Ama bunlara karnımız doydu. Pek güvenimiz de kalmadı kızlara karşı. Ama tabii kız düşmanı değiliz.
Aldatıldın mı hiç?
Daha yeni, taze yaram. Çok kötü de aldatıldım. İsmini söylemeyeceğim ama eğer görürse buradan ona bir şeyim var yani, gocunluğum var.
Ah ettin mi?
Hayır. Çok kötüydü.
Affetmeyeceğim hiçbir zaman da. Ama o pek takmadı beni.
Bir daha bir kıza güvenebileceğiz mi?
Güveniriz tabii. Ama o da böyle şeyler yapabilir tabii ki yine.
Tecrübeliyiz.
Tecrübeliyiz. Hatta ondan sonra birkaç konuşmam da oldu diğer kızlarla. Aynı yaşadıklarımı yaşatmaya çalışıyordu. Hemen kulağıma küpe olduğu için hemen defterden sildim.
Topu çizgine çıkardın yani.
Aynen öyle. Tabii yani yanımıza yakışacak. Ne bileyim boyuna göre, huyuna göre, tipine göre. Öncelikle tabii dış görünüşe aldanıyoruz biz erkekler olarak. Dış görünüşünden sonra sevgi oluyor, muhabbet oluyor. Ondan sonra ilerleyebiliyoruz ama hiç böyle şeyim olmadı. 3 senedir, 2 senedir böyle düzenli bir ilişkim olmadı benim.
Haftalık paket gibi mi oldu, SMS gibi mi?
<laughs> Yok öyle de demeyelim şimdi.
Ay yaklaştık mı?
Aynen, aynen öyle oldu diyelim. Yani biz de istiyoruz tabii sevmek, sevilmek. Seviyoruz ama sevilmiyoruz bu devirde.
Bu kızlar ne istiyor bizden?
Bu kızların ne istediğini bir bulsam ben onlara cevap vereceğim ama ne istediklerini daha bulamadım.
Teşekkürler.
<laughs> Rica ederim.
İyi bir sevgili nasıl olmalıdır?
Yani bence öncelikle kafa yapısının ve kültürünün kesinlikle uyması lazım. Yani iyiyi herkes sever. Önemli olan kendin için iyi olması lazım.
Çok iyi kitap okuması lazım, çok kitap okuması lazım falan.
Yani çok iyi, yani boş kitap okumasın. Çok kitap okuması önemli değil. Yani zevklerimiz uyuşursa neden olmasın? Yani sadık, sadakat çok önemli tabii ki de.
Tipe önem veriyor musun?
Tipe sonraki planda önem veririm. Benim için önemli olan sempatik olması. Yani hani yakışıklıdır sohbet edemem, hayır derim ama yakışıklı değildir sohbet edebilirim, olabilir yani.
Kanın kaynaması lazım değil mi?
Yani enerji meselesi olarak bakıyorum.
Teşekkürler.
Rica ederim.
İyi bir sevgili nasıl olmalıdır?
Ya bence iyi bir sevgili hani yalan söylememesi lazım. O güveni hissettirmesi lazım karşı tarafa. Bir de aradaki saygıyı hiç aşmaması lazım. Hani güvenle saygı olduktan sonra hani sevgi geliyor. Ondan sonra hani her şey yoluna varır. İyi sevgili bence böyle. Tam cümleyi toparlayamadım ama.
Tipe önem verir misin?
Yani önemsiz dersem yalan olur. İlla ki önemli.
Yalan olur. Ruhlar aleminde yaşamıyoruz falan.
Yani tabii canım illa ki önemli. Yanıma yakışması lazım ama illa çok yakışıklı olmasına gerek yok yani.
Kafa dengi olsun falan.
Yani kahverengi olduktan sonra o dış görünüş birazcık kapanır ama yine de iyi olması gerekiyor. <laughs> Dış görünüş.
Teşekkürler.
Rica ederim.
İyi bir sevgili nasıl olmalıdır?
Vallahi iyi bir sevgili abi nasıl olmalı? Sadakatli olmalı. Bence. Yani nasıl desem şimdi
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
böyle bir aldatma muhabbeti. Yani biz şimdi Balıkesir'in her tarafını biliriz. Anladın mı abi? Sağda solda gezeni de biliriz, edeni de biliriz, içeni de biliriz. Neyin ne olduğunu iyi biliriz. Şimdi bana uyuyorum deyip de dışarıda takılan bir insan bizim için yaramaz.
Yaramaz bize.
Heh, yaramaz, aynen öyle. Sağda solda geziyor, evdeyim diye fotoğraf atıyor. Evde eski çekilmiş fotoğraflarına misal veriyorum.
Yer miyiz?
Yemeyiz.
Nasıl yemeyiz?
Ya biz dünkü çocuk değiliz. Bizim yaşımız 19 ama biz çok ortama girip çıkmış insanız.
Şimdi bunların biz yani evindeki mekanını da biliriz. Nerede takıldığını da biliriz, iyi biliriz yani.
Şimdi karneni merak ettim. Kaç kızla çıktın? Kaç sevgilin oldu? Ne bileyim hani sevdiğin oldu mu, aşık oldun mu? Bir karnene göz atar mısın bizim için?
Vallahi abi şimdi sana onu söyleyemem. Neden söyleyemem? Şu an bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Yani sayısını sana söyleyemem.
Neden?
Neden?
Çok var.
Ya 14 yaşından beri biz bu ortamlardayız abi. Takılıyoruz, ediyoruz, geziyoruz. Bizim kardeşlerimiz de oldu. Çıktığımız insanlar da oldu. Ama biz herkesi sevmedik. Biz bir kızı sevdik.
Nerede o?
Nerede? Balıkesir'de.
Seviyor musun hala?
Çok.
O seviyor mu seni?
Vallahi abi şimdi seviyor ama konuşamıyoruz bir türlü ya.
Neden, abisi mi var?
Abisinden değil abi. Şimdi aramızda bir muhabbet geçti. Aldatma muhabbeti, o yüzden dolayı olmuyor yani. Hanım.
İnşallah düzelir.
Vallahi inşallah. Ben zaten tek ümidim o. Ama olmayınca da olmuyor yani. Yapacak bir şey yok.
Yaşıyorsak hala umut vardır.
Yaşanmadan geçen yıllar utansın diyorum ben. Ben onu söylüyorum yani. Ben şimdi 30 yaşına da gelsem yaşanmadan geçen yıllar utansın derim.
Dayı gel.
Dayım da geldi.
Dayı gel. İyi bir sevgili nasıl olmalıdır diye soruyoruz.
Ne?
İyi bir sevgili nasıl olmalıdır?
Ne?
İyi bir karı nasıl olmalıdır?
İyi bir sevgili...
İyi bir hanım.
Gel yanıma gel.
Gel.
Nasıl geleceğim?
Heh, nasıl?
Sadakatli, eşini seven, terbiyeli, çalışan. Bu kadar.
Terbiyeli olacak abi. Sözü sadakat olacak.
Sokak şeye döndü. <laughs>
Bak bir kız, bir erkeğin en çok istediği şey bence bak. Şimdi burada geçen 1000 tane insana sor, en güzeli bence şeydir. Yani nasıl desem sadakattır.
Abi dur gel. Evet. Evet.
Bir erkeğin en çok istediği şey sadakattır abi. En çok istediği şey, en çok istediği şey güvendir. Benim güvenmem lazım karşıdakine. Şimdi ben yarın bir gün evlendim hanımımla. Evden çıktım ama aklım evde. Ne anlamı var?
Güvenmiyor musun şimdi, Allah için doğru söyler. Güvenmiyorum de yani.
Ya sen de mi olur mu yaşadın?
Ben de bu durumu yaşarım çünkü.
Sen iyi bilirsin o zaman.
Evet.
Güvenmiyorsan ne yaparsın abi? Ben sana sorayım.
Kafama göre takılırım.
Ben de öyle.
Teşekkürler.
Aynen öyle abim. Hayırlı geceler, hayırlı günler. Akçay'dan selamlar.
İyi bir sevgili nasıl olmalıdır?
İyi bir sevgili merhametli olmalı. Önce doğaya, sonra insana, hayvana. Bunun dışında düşünceli olmalı, saygılı olmalı her şeyden önce. Sadık olmalı, güvenilir olmalı.
Kısaca kimi anlattı falan.
<laughs> Sevgilim anlattı.
Teşekkürler.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.